Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan Aktif Geometri kampımızın on üçüncü günündeyiz. Üçgenler bölümünü bitirdik. Çokgenler, dörtgenler bölümüne geçiş yapıyoruz. Önce genel çokgenler, dörtgenler kısmını tanıyacağız arkadaşlar. İlk uygulamamıza başlayalım. En kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. N eksi iki çarpı yüz seksendir. Mesela dörtgen olsa dört eksi iki çarpı yüz seksen, beşgen olsa beş eksi iki çarpı yüz seksen, altıgen olsa altı eksi iki çarpı yüz seksen şeklinde. Dış açıları ölçüleri toplamı ise üç yüz altmış derecedir. Bütün çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Bir çokgenin iç açısı ölçü toplamı bulmak için kenar sayısından iki çıkartılıp yüz seksen ile çarpılır. Formülü tarif ediliyor arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamı üç eksi iki çarpı yüz seksenden yüz seksendir. Dörtgenin iç açıları dört eksi iki çarpı yüz seksenden üç yüz altmıştır. Beşgenin iç açıları beş eksi iki çarpı yüz seksenden beş yüz kırk derecedir. Çokgen kaç kenarlı olursa olsun dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir deniyor sevgili arkadaşlar. Hemen örneğimize baktığımızda birinci örneğimizde bir yedigenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, n eksi iki çarpı yüz sekseni kullanacağız. N yerine yedigen dediği için n yerine yedi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Burası ne olur o zaman? yedi eksi iki çarpı yüz seksenden beş çarpı yüz seksen. yüz seksen ile beşi çarptığımızda cevabımız buradan dokuz yüze eşit olur. Yedigenin iç açıları toplamı dokuz yüz derecedir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. İkinci örneğimize geldiğimizde tersten bir soru sormuş. İç açıları ölçüleri toplamı bin iki yüz altmış derece olan çokgenin kenar sayısı kaçtır diye soruyor. Peki neydi formülümüz? N eksi iki çarpı yüz seksendi. İşte bu bin iki yüz altmışa eşitmiş arkadaşlar. Her iki tarafı yüz seksene böldüğümüzde bunlar sadeleşir. bin iki yüz altmış bölü yüz seksen. bin iki yüz altmışı yüz seksene böleceğiz. yedi kere desek arkadaşlar sıfır, yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi, on iki, sıfır, yedi kere. Yani buna bunu sadeleştirdiğimizde yedi yapıyor. Bu durumda n eksi iki değeri yedi, eksi iki karşı artı olarak geçtiğinde yedi artı ikiden n'in değerini buradan dokuz olarak buluyoruz. N dokuz olduğu için bu, bu çokgen dokuz kenarlı bir çokgendir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Üçüncü örneğimize geldiğimizde A B C D beşgeninde alfa kaç derecedir? Arkadaşlar bu bir beşgense beşgenin iç açıları toplamının kaç olduğunu önce bir hesaplayalım. N eksi iki çarpı yüz sekseni kullanacağız. N yerine beş yazdığımızda, n yerine beş yazdığımızda arkadaşlar beş eksi iki çarpı yüz seksen, yani üç tane yüz seksenden beş yüz kırk derece olduğunu söyleyebiliriz. Beşgenin iç açıları toplamını. Tek tek hepsini toplayıp beş yüz kırka eşitleyeceğiz. seksen artı yüz yirmi, artı doksan artı alfa artı yüz eşit olacak neye? beş yüz kırka. seksen artı yüz yirmi iki yüz, iki yüz doksan, yüz de burada var üç yüz doksan. Alfa artı üç yüz doksan eşittir beş yüz kırktan. üç yüz doksan karşı eksi geçerse alfanın değeri beş yüz kırk eksi üç yüz doksan yani yüz elli derece olarak bulabiliriz alfanın ölçüsünü sevgili arkadaşlar. Dördüncü örneğimize geldiğimizde ise A B C D E F altıgeninde alfa kaç derecedir? Arkadaşlar dikkat edin, hep dış açılar verilmiş. Dış açılar verilmiş. Bir çokgenin kaçgen olduğu hiç önemli değil arkadaşlar. Dış açıları toplamı üç yüz altmış dereceydi. O zaman hepsini toplayıp üç yüz altmışa eşitleyelim. kırk artı alfa artı elli artı seksen artı kırk beş artı yüz eşit olacak kaça? üç yüz altmışa. kırk artı elli doksan, seksen daha doksan, seksen daha yüz yetmiş, kırk beş daha iki yüz on beş, yüz daha üç yüz on beş. Yani alfa artı üç yüz on beş derece üç yüz altmış eşit. üç yüz on beş eksi olarak geçecek. Alfanın değeri üç yüz altmış eksi üç yüz on beşten alfayı buradan arkadaşlar kırk beş derece olarak bulabileceğiz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız kırk beş derecedir diyebiliyoruz. Beşinci örneğimize geldiğimizde ise E D C açısı yüz yirmi, D B, D C B açısı yüz otuz, E A B açısı yüz on derece, eşlikler var, açıortaylar var. Alfa kaç derecedir diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu açıortay kısmı olan açılara x'e x diyeyim, buraya da y'ye y diyeyim. Bu bir kaçgen arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beşgen olduğu için beşgen. Beşgenin iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. N yerine beş yazdığımda beş eksi iki çarpı yüz seksenden üç tane yüz seksen, yani bu beş yüz kırk derecedir. Beşgenin iç açıları toplamını yazdığımızda x x yani iki x var, iki y var, daha sonra arkadaşlar yüz on var, yüz yirmi var, yüz otuz var. Hepsinin toplamı beş yüz kırka eşit olacak. iki parantezinde x artı y artı yüz on, yüz yirmi daha iki yüz otuz, yüz otuz daha üç yüz altmış eşittir beş yüz kırk. üç yüz altmış eksi olarak geçecek. iki parantezinde x artı y beş yüz kırktan üç yüz altmış çıktığında yüz seksen. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x artı y'yi buradan doksan derece olarak bulabiliyoruz. İlk aşamamızda x artı y'yi bulduk. Şimdi gelelim ikinci aşamamıza. Sevgili arkadaşlar, içeride bir dörtgen var. Bakın bu dörtgen.
Bu bir dörtgen olduğuna göre bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Formül olarak da görelim. N eksi iki çarpı yüz seksendi formülümüz. N yerine dört yazdığımızda dört eksi iki çarpı yüz seksen, yani iki tane yüz seksen, üç yüz altmış derece olarak bulabiliyoruz bir dörtgenin iç açıları toplamını. A, B, F, E dörtgenin iç açılarını yazacak olursak x artı y artı alfa artı yüz on eşittir üç yüz altmış. X artı y burası doksan. doksan artı yüz on iki yüz. Alfa artı iki yüz eşittir üç yüz altmıştır. Alfayı buradan arkadaşlar yüz altmış derece olarak bulabiliriz. Soruda bizden alfa istenildiği için cevabımız yüz altmış dereceye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, çokgenlerin genel durumlarına baktık. Şimdi düzgün çokgenleri konuşacağız. En kenarlı düzgün bir çokgende kenar uzunlukları birbirine eşittir. Arkadaşlar bütün kenarları birbirine eşittir. Düzgün çokgen dediğinde bütün kenarların birbirine eşit olduğunu, iç açıları ölçülerin birbirine eşit olduğunu, bakın hepsi alfa, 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 alfa. Dış açıları ölçüleri de birbirine eşittir. İç açılar eşit olduğu için içle dışın toplamı sabit olduğunda dış açıları toplamı da birbirine eşittir. Bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış bölü n'dir. Arkadaşlar hepsi birbirine eşit olduğu için toplam üç yüz altmış olduğundan üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğümüzde bir tane dış açıyı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. İç açıları ölçüsü ise yüz seksen eksi üç yüz altmış bölü n'dir. Yani dış açıyı bul diyor arkadaşlar. üç yüz altmış bölü n'i bul diyor. Daha sonra yüz seksenden çıkardığında iç açıya ulaşırsın diyor. Zaten şunu biliyorduk biz, bir içle bir dışın toplamı bir iç açıyla bir dış açının toplamı, yani buradaki alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derecedir. Bu bütün çokgenler için geçerlidir. Düzgün çokgenin bütün kenarları, iç açılarının ölçüsü, dış açıları kendi içinde birbirine eşittir. Üç kenarlı düzgün çokgen eşkenar üçgendir. Arkadaşlar üçgen, üçgen kısmının düzgün çokgeni bütün kenarlar birbirine eşitlediği için eşkenar üçgendir. Dört kenarlı düzgün çokgen ise karedir. Dört kenarlı olduğu zaman da bu da karedir arkadaşlar. Çünkü bütün kenar ve ölçüler birbirine eşittir. Bütün çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış ve bütün iç açıları eşit olduğundan kenar sayısı üç yüz altmışa bölündüğünde bir dış açı bulunmuş oluyor. üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğümüzde bir dış açıyı bulmuş oluyoruz. Bir iç açıyla bir dış açının top, ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir deniyor sevgili arkadaşlar. Örnek altıya geldiğimizde bir düzgün sekizgenin iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar iç açıları toplamı bulup bunu iç açı sayısına böldüğümüzde cevaba ulaşabileceğimiz gibi. Pratik yol şu. üç yüz altmışı açı sayısına bölüyorum. Dış açıları toplamını açı sayısına bölüyorum. üç yüz altmışı sekize böldüğümüzde ne çıkacak? Arkadaşlar kırk beş derece çıkacak. Bu dış açısı.
Bir içle bir dışın toplamı her zaman yüz seksen derece olacağından yüz seksenden kırk beşi çıkardığımızda yüz otuz beş buluruz. Bu da bize neyi verir arkadaşlar? Bir iç açısının ölçüsünü verir. Yani ne yaptık? Dış açıyı bulduk. yüz seksenden çıkardığımızda iç açıya ulaşmış olduk sevgili arkadaşlar. Örnek yediye geldiğimizde ise bir düzgün dokuzgenin, dokuzgen arkadaşlar dikkat edin. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünden kaç derece fazladır diyor. Arkadaşlar düzgün dokuzgenin önce bir dış açısını bulmaya çalışalım. üç yüz altmış bölü n, n yerine dokuz geleceğinden üç yüz altmış bölü dokuzdan dış açının ölçüsü kırk derece. Bir iç açıyla dış açının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olacağından bunun iç açısı ise yüz seksen bölü yüz seksen eksi kırktan yüz kırk derecedir. Soruda bizde bir iç bir dıştan ne kadar fazladır diyor. yüz kırktan kırkı çıkardığımızda bir iç açı bir dış açıdan yüz derece fazladır diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız yüzdür diyebiliyoruz. Örnek sekize geldiğimizde ise bir dış açısının ölçüsü kırk derece olan düzgün çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir diye soruyor. Dış açıyı biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Dış açıyı nasıl buluyorduk? üç yüz altmış bölü n şeklinde buluyorduk. Dış açısı kırk dereceymiş, eşittir kırka diyeceğiz. Bu bölü çarpı geçecek. üç yüz altmış eşittir kırk çarpı n'den. Her iki tarafı kırka böldüğümüzde bunlar sadeleşir. N'in değeri üç yüz altmış bölü kırktan dokuz çıkar. Yani dokuz kenarlı bir çokgen. Bunun bizden iç açıları ölçüleri toplamını istiyorsa iç açı ölçüsü bulmanın yöntemi neydi arkadaşlar? N eksi iki çarpı yüz seksendi. N yerine dokuz gelecek. Yani dokuz eksi iki çarpı yüz seksen. Bu da yedi çarpı yüz seksendir. yedi ile yüzü çarptık yedi yüz. yedi yüz, yedi ile sekseni çarptık beş yüz altmış. yedi yüz beş yüz altmış daha bin iki yüz altmışa eşittir diyeceğiz. Bunun iç açıları ölçüleri toplamı için sevgili arkadaşlar. Örnek dokuza geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar şekilli bir örneğe geçiş yaptık. A B C D düzgün beşgeninde alfa kaç derecedir? Şu alfa açısının ölçüsünü istiyorum. Bu bir düzgün beşgense önce şunu yapalım. Düzgün beşgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Bütün açıları birbirine eşittir. Peki bunun biz bir, bir iç açısını bulmaya çalışalım. İç açısını bulmadan önce dış açıyı hesaplayalım. üç yüz altmış bölü beş dediğimizde üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğümüzde yetmiş iki çıkar. yetmiş iki bunun dış açısıdır arkadaşlar. Bu dış açı. İç açısı için yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkardığımızda yüz sekiz olur. Bu da iç açısıdır.
İç açısıdır arkadaşlar. Bu dış açı, bu da iç açısı. Peki bu iç açısı yüz sekiz derece ise o zaman burası yüz sekiz derece. Burası da yine yüz sekiz derece. Tabii bu düzgün beşgen olduğu için A, özür dilerim, D C E şeklinde bir ikizkenar üçgen oluştu arkadaşlar. Böyle bir ikizkenar üçgen oluştu. Peki şu açılar birbirine eşittir o zaman, değil mi arkadaşlar? Nokta nokta diyeyim. Bunlar birbirine eşittir. Bu durumda arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacağından yüz seksenden yüz sekizi çıkardığımızda yetmiş iki, yetmiş ikiyi de ikiye böldüğümüzde otuz altı yapar. Bu açıların her birinin ölçüsü otuz altı, otuz altı derece olmalıdır. Sol tarafa geldiğimizde A B C üçgeninde ise yine aynı durum söz konusu. Burası yüz sekiz, ikiz kenarsa bunlar yine birbirine eşit. yüz seksenden yüz sekiz çıkardığımızda yetmiş iki, bunlar yine otuz altı, otuz altı burayı paylaşacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu bir düzgün beşgen olduğuna göre bu C açısı, yani burası yüz sekiz derece olmalıdır. Bu durumda otuz artı altı alfa artı otuz altı eşittir yüz sekiz olmalı. Alfa artı yetmiş iki eşittir yüz sekiz ise alfanın değeri buradan yüz sekiz eksi yetmiş iki, yani bu da otuz altı derecedir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız otuz altı. Arkadaşlar düzgün beşgen olduğu için bir ikizkenar üçgenler oluşturarak cevaba ulaşmaya çalıştık sevgili arkadaşlar. Örnek ona geldiğimizde ise A B C D E düzgün beşgen, A B F G kare olduğuna göre alfa kaç derecedir diyor. Arkadaşlar dışarısı düzgün beşgense bunun beş kenarı birbirine eşittir. İçerisi kare ise onun da dört kenarı birbirine eşittir. Peki biz bir düzgün beşgenin bir iç açısını bulmak adına önce dış açı hesaplayalım. üç yüz altmış bölü beş dediğimizde bir dış açısı yetmiş iki. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkardığımızda yüz sekiz derece yapar bunun bir iç açısı. Peki arkadaşlar buranın toplamı bu A açısı yüz sekiz derece. Bu bir kare olduğuna göre burası diktir. Dikse doksan derece. yüz sekiz dereceden dik olan doksan dereceyi çıkardığımızda şu küçük parçanın, yani buranın on sekiz derece olduğunu bulabiliriz. Yani şurasını ben şöyle dışarıda göstereyim. Burası on sekiz derece arkadaşlar. Peki bu bir şu kenar ile A G ile A E birbirine eşit çıktığı için bu üçgen bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Bu ikizkenar üçgense ben buraya x desem buranın da x olması lazım. A G E üçgeninin iç açılarını yazdığımızda on sekiz artı x artı x eşittir yüz seksen olmalı. Buradan iki x eşittir yüz altmış ikiden x'i seksen bir derece buluruz. Yani şu açı seksen bir derece. Bu açı da yine seksen bir derece.
Peki G noktasındaki açılara baktığımızda seksen bir derece var. Karenin bir köşesi olduğu için diklik var, bir de alfa var. Bu durumda G açısının toplamı doğru açı olduğu için yüz seksen derece olmalıdır. seksen bir artı doksan artı alfa eşittir yüz seksendir. seksen bir artı doksan yüz yetmiş bir artı alfa eşittir yüz seksenden. Alfayı buradan arkadaşlar dokuz derece olarak bulabiliriz. Alfa açısının ölçüsünü sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, örnek on bir ile devam ediyoruz. Şekildeki kar tanesi içindeki A B C D A B C D düzgün altıgende A B sekiz birim olduğuna göre boyalı olan kaç birim karedir? Arkadaşlar bu bir düzgün altıgen. Düzgün altıgende önceki dış açı hesaplamak istersek üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece buluruz bir dış açısını. Bir iç açı ile bir dış açının toplamı yüz seksen olduğundan yüz seksenden altmış çıkardığımızda bir iç açısının ölçüsünün yüz yirmi derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir düzgün altıgen ve merkezden doğrular çıktığına göre köşelere bu doğrular birbirine eşittir arkadaşlar. Düzgün altıgen olduğu için, düzgün bir şekil olduğu için bunlar birbirine eşittir. Peki bunun bir arkadaşlar iç açısı yüz yirmi derece ise burası iki eşit parçaya ayrılacağından altmış altmış bölünür. Benzer şekilde altmış altmış bölünür. İçeri baktığımızda bu kısım bir altmış altmış olan, kendi açıları altmış altmış olan bir üçgen oluştu. altmış altmış ise diğer açıda altmıştır. Hatta bu bir eşkenar üçgendir diyebiliyoruz. Bu durumda bizden istediği şey üç tane eşkenar üçgenin alanıdır. Eşkenar üçgenin alan formülünü önceden görmüştük. Neydi arkadaşlar? A kare kök üç bölü dörttü. A değeri sekiz olduğu için sekizin karesi kök üç bölü dörtten altmış dördü dörde böldüğümüzde on altı kök üçtür. Eşkenar üçgenin bir tane eşkenar üçgen alanı. Bizden istediği boyalı alanda üç tane eşkenar üçgen olduğu için üç tane on altı kök üçten cevabımız kırk sekiz kök üçe eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir bölümümüz olan dörtgenler kısmına bir bakış yapacağız arkadaşlar. Genel çokgenleri gördük. Bir de dörtgenler özelinde durumlara bir bakalım. A B C D dörtgeninde iç ve dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. İç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış, dış açıların ölçüleri toplamı zaten bütün çokgenlerde üç yüz altmış derece oluyordu sevgili arkadaşlar. on ikinci örneğimize geldiğimizde A B C D dörtgeninde D C B açısı yüz yirmi derece, C D A açısı alfa, iki alfa, üç alfa şeklinde açılar verilmiş arkadaşlar. Buna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar bir dörtgenin, dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış dereceydi. Bu durumda iki alfa artı üç alfa artı yüz yirmi artı alfa eşittir üç yüz altmış olacak. iki alfa üç alfa beş bir daha altı. altı alfa eşittir üç yüz altmış eksi yüz yirmi. altı alfa eşittir iki yüz kırk. Her iki tarafı altıya böldüğümüzde alfayı buradan kırk derece olarak hesaplayabiliriz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız kırk derece olur diyoruz sevgili arkadaşlar.
on üçüncü örneğimize geldiğimizde B A D açısı yüz derece, B E C açısı yüz on derece, açıortay açıortay şeklinde verilmiş. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Bakın bunlar açıortaylarsa bu açılar birbirine eşittir. Yani x'e x, y'ye y'dir. Bu durumda B E C üçgeninin iç açıları toplamını yazmak istersek x artı y artı yüz on eşittir yüz seksendir. B E C üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Buradan x artı y yüz seksenden yüz onu çıkardığımızda yetmiş çıkar. Birinci aşamamız bu. İkinci aşamaya geldiğimizde A B C D dörtgenini konuşacağız. Bu dörtgenin açılarını yazdığımızda iki x artı iki y artı alfa artı yüz eşit olacak kaça? üç yüz altmışa. Bu da iki parantezinde x artı y artı alfa artı yüz eşittir üç yüz altmış. X artı y kaç derece arkadaşlar burası? yetmiş derece. iki tane yetmiş artı alfa artı yüz eşittir üç yüz altmış. Alfa eşittir diyorum. üç yüz altmış var. Eksi yüz. yedi, iki, iki çarpı yetmişten eksi yüz kırk. Buradan arkadaşlar alfa eşittir. üç yüz altmıştan yüz çıktı iki yüz altmış. iki yüz altmıştan yüz kırk çıktı yüz yirmi derece olur. Bizden istediği bu alfanın ölçüsü sevgili arkadaşlar. Evet. A B C D dörtgeninde köşeler birbirine dik ise, köşeler birbirine dik kesişiyorsa bazı özel durumlarda bunu söyleyebiliriz. O zaman A kare artı C kare karşılıklı kenarların kareleri toplamları birbirine eşit oluyor. Bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenar uzunluklarının kareleri toplamları birbirine eşittir diyor sevgili arkadaşlar. on dördüncü örneğe baktığımızda arkadaşlar benzer bir uygulama yapacağız. Köşegenler dik kesişmiş mi? Ön şartımız bu. Köşegenler dik kesişmiş. Bu durumda dördün karesi artı yedinin karesi eşittir. Kök otuz dördün karesi artı x'in karesidir. dördün karesi on altı, yedinin karesi kırk dokuz eşittir. otuz dört artı x kare. on altı kırk dokuz arkadaşlar e, altmış beş artı otuz dört eksi otuz dört olarak geçer, eşittir x kare. altmış beşten otuz dört çıkardığımızda otuz bir eşittir x kare yapar. X'in değeri her iki tarafın karekökünü aldığımızda x'in değeri kök otuz bire eşit olur diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız kök otuz birdir. on beşinci örneğimize geldiğimizde A B C D dörtgeninde A C dik D B, A E sekiz birim, sekiz birim verilmiş arkadaşlar burası. Benzer şekilde B, B E on beş birim, on beş birim verilmiş. E D altı birim, burası altı birim. E C de sekiz birim, burası da sekiz birim verilmiş. A B C dörtgenin çevre uzunluğu kaç birimdir?
Sevgili arkadaşlar, şimdi burada üçgenler var. Dik üçgenler oluşmuş. Bu dik üçgenlerden hipotenüsleri bulmaya çalışacağız. Peki ilk önce A E D dik üçgenine baktığımızda bir kenar altı, bir kenar sekiz. altı, sekiz. Bu nedir arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeninin üç, dört, beş üçgenin iki katı olan altı, sekiz, on özel üçgen olduğundan A D kenarı on birim olmalıdır. Benzer şekilde altı, sekiz var. C D kenarı on birim olmalıdır arkadaşlar. Peki A E B üçgeninde sekiz var, on beş var. Bu da sekiz, on beş, on yedi özel üçgenidir. Aşağı baktığımızda yine aynı şekilde sekiz, on beş, on yedi özel üçgenidir. Çevreyi arıyorsak çevre A B C D uzunluğu kenarların hepsinin toplamıdır. Yani on artı on artı on yedi artı on yedidir. on, on, yirmi, on yedi, on yedi, otuz dört, yirmi, otuz dört daha arkadaşlar. yirmi, otuz dört daha kaç yapacak? elli dörde eşittir diyebiliyoruz. Bunun çevre uzunluğu için sevgili arkadaşlar. Evet, dörtgenin alanı. A, alan A B C D dörtgenin alanı için arkadaşlar. Köşegenlerin çarpımı, bu köşegenlerin çarpımı çarpı köşegenlerin çarpımı bölü iki çarpı sinüs alfa şeklinde bulabiliriz. Eğer köşegenler birbiriyle dik kesişiyorsa şuradaki sinüs doksan olacak. Sinüs doksan değeri de bir olduğundan bu durumda köşegenler dik kesiştiğinde bir dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımı bölü ikidir diyebileceğiz. Bir dörtgenin alanı bulunurken köşegen uzunlukları çarpımı arasındaki açının sinüsüyle çarpılır. Daha sonra bulunan sonuç ikiye bölünür. Aralarındaki açı doksan iken sinüs doksan bir olduğundan köşegenlerin çarpımı yarısı olur. Bazı özel sinüs değerleri de şunlardır. Sinüs doksan bir bölü iki, sinüs otuz özür dilerim bir bölü iki, sinüs kırk beş kök iki bölü iki, sinüs altmış kök üç bölü iki, sinüs doksan da bire eşittir diyor sevgili arkadaşlar. Örnek on altıya geldiğimizde A B C D dörtgeninde A C yani buranın tamamı arkadaşlar köşegeni, köşegenin birinin tamamı altı. B D köşegeni on. Aradaki açı otuz derece. Buna göre A B C D dörtgenin alanı kaç birim karedir? Şöyle yapalım arkadaşlar. Alan A B C D diyelim. Köşegenlerin çarpımı bölü iki çarpı sinüs alfadır burası arkadaşlar. Düzenlediğimizde altı çarpı on altmış, ikiye böldüğümüzde otuz. Bu alfa dediğimiz değer otuz değil mi arkadaşlar? Çarpı sinüs otuzdur burası. Sinüs otuzdur arkadaşlar. Sinüs otuzun değeri de bir bölü ikidir. otuzla bir bölü ikiyi çarptığımızda cevabımız on beşe eşit olur diyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, on yedinci örneğimizde bugünün son örneğindeyiz arkadaşlar. A B C D dörtgeninde A C on yedi birim, yani köşegenin birinin uzunluğu on yedi birim. B D köşegeni on iki birim. Köşegenler dik kesişiyor arkadaşlar. Buna göre alan kaçtır diyor. Alan A B C D'nin değeri köşegenlerin çarpımı bölü ikidir. Bunda bunu sadeleştirdik altı. yedi kere altı kırk iki olur. Köşegenlerin çarpımı bölü ikiden bizden istenen A B C D dörtgenin alanı köşegenler dik kesiştiği için köşegenlerin çarpımı bölü ikidir dedik sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çokgen dörtgen bölümünü bitirmiş olduk böylelikle. Ben yine çözümlü kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını size bırakıyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.